Cümleten selamun aleyküm arkadaşlar. Öncelikle Kurban Bayramı yaklaşırken bu e, arılarla ilgili son videomuz. Umarım Kurban Bayramı'nı herkes e, güzel geçirir. Kazasız belasız bir Kurban Bayramı geçirmenizi dilerim şimdiden. Şimdi şöyle ikinci kattaki arımızın ballığını bir kontrol edeceğiz. E, bir bakalım arımızın e, durumu ne? E, biraz da olsa nektar akımı var. Çok değil ama e, bu arımız gayet de güçlü bir arı. E, bal durumuna bir bakacağız. E, en son temel petek vermiştik. Onun durumuna bir bakacağız. Şöyle bir bakalım. Önce maskemizi çekelim. Eldivenlerimizi de giyelim arkadaşlar. Ben her zaman dediğim gibi e, abi maskesiz, eldivensiz arıya bakmayın. Kendimizi sokturmanın hiçbir anlamı yok. Yani Allah göstermesin, alıcı bir yerimize gelse sıkıntı. Şöyle eldivenimizi, maskemizi takıyoruz. Ondan sonra işlemimize başlıyoruz arkadaşlar. Bismillahirrahmanirrahim. Bu arada ben körüğümü yaktım. Şöyle göstermek istiyorum. Körüğümle genelde e, varroa ile mücadele için şöyle göstereyim. Portakal kabuğu arkadaşlar. Kurutuyorum. Portakal kabuklarını körüğümle kullanıyorum. Varroa ile mücadele için arkadaşlar. Tabi varroa için çubuk bırakıyoruz ama e, dumanla sonuçta körüğü yakacağımız için, yaktığımız için şöyle körüğümüzü parlayalım. Varroa ile mücadelede yine etkili bir şey oluyor. Bismillahirrahmanirrahim. Şöyle bakalım arkadaşlar. Varroa çubuğu kullanıyoruz zaten arkadaşlar. Arımız çoğu e, şu anda tarlada. Normalde akşam üzeri biraz daha geç açmış olsam bu arımız taşıyor. Ama ikinci kat yine de çok güçlü. Şöyle. Bu benim e, kendim için bıraktığım şerbetliğin altındaki dalak arkadaşlar. Maşallah komple bal doldurmuş arılarımız. Nektar doldurmuş. Arkasına bakalım. Arkası da yine aynı şekilde. Şöyle yakından göstermeye çalışacağım. Şöyle gördüğünüz gibi arkadaşlar. Maşallah. Erkek gözü aynı zamanda bu. Arılarımız komple nektarı doldurmuşlar.
Arkası da yine aynı şekilde. Şöyle yakından göstermeye çalışayım. Yakında bunu kapatacaklar arkadaşlar. En son biz bu arımıza bir temel petek vermiştik. Şöyle Bismillahirrahmanirrahim. Şöyle bakalım. Bunu üst kata vermiştim arkadaşlar. Maşallah. Arılarımız bu peteğimizi de kabartmış. Şöyle nektarı getirmiş. Üst kısım neredeyse nektarla dolu. Ortaya doğru nektarı getirmiş arkadaşlar. Arkaya bakalım. Maşallah. Arkada şöyle elimden geldiği kadar yakından çekmeye çalışıyorum. Nektar görünsün. Çok güzel. Şöyle hemen kekimizi alalım. Yani bitmiş kekimiz aslında ama en son kontrolümüzde vermiştik. Yaklaşık on gündür bu arımızı maşallah kontrol etmiyorum. Evet arkadaşlar. Nektarın geldiğini en çok nereden anlıyoruz? Bu şekilde beyaz kabartılmış petek olursa yaklaşık iki buçuk kilo civarında. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Henüz kapatılmamış ama nektar doldurulmuş. Maşallah. Arkasının üçte biri kapatılmış. Nektar komple dolmuş arkadaşlar. Maşallah. E, nektar akımı az gibi geliyordu ama arımız güçlü olduğu için arımız ne kadar güçlüyse o kadar iyi arkadaşlar. Özellikle bal döneminde ve kışa girerken arkadaşlar. Bal döneminde bal almak için, kışa girerken de arımızın ilkbaharına maşallah güçlü çıkması için şöyle hemen kontrol edelim. Maşallah bu çıtamızın neredeyse yarısı sırlanmış. Ee, ben süzme bal yapmıyorum arkadaşlar. Komple kapanan peteklerimi alıyorum. Ama çok güzel doldurmuşlar arılarımız. Şöyle göstermeye çalışayım. Neredeyse bu çıtamızın yarısı sırlanmış ve sırlamaya da devam ediyor arkadaşlar. Bu şekilde nektar gelirse bir hafta içerisinde bu çıtalarımız komple sırlanmış olacak. Yaklaşık e, abartmayayım arkadaşlar, dört kilo civarı. Maşallah diyelim.
Burada bizim kasnak çıtamız var. Hemen onu bir kontrol edeceğim. Bu arada bu çıtayı aşağıya da yapıştırmış arımız. Ay maşallah. Evet arkadaşlar. Karakovan kasnak balı. Şöyle göstereyim. Yarısı sırlanmış. Çok güzel. Maşallah. Arkası ne durumda? Arkası da yine aynı şekilde arkadaşlar. Yarısı sırlanmış. E, komple dolmuş. Allah izin verirse e, dediğim gibi bu şekilde nektar gelirse bir hafta içerisinde bu çıtalarımız sırlanıp bitmiş olacak. Sırlama işlemi bittikten sonra ben bekletmiyorum arkadaşlar çıtalarımı. Genelde e, bir sonraki kontrolümde bakacağım. Komple sırlanmış olan çıtalarımı alacağım. Diğer çıtaları bırakıp e, alt katı da bir kontrol edeceğim. Eğer alt katta yavru alanımız darsa, yani e, yavrumuz çok, ana arının yumurta atacağı alan darsa alt kata temel petek gireceğim. E, çünkü çıtaları da sürekli eski çıta olarak tutmayacağız. Kışa girerken esmer peteklerimizi e, arıya bırakacağız. Çünkü esmer petekte arının kışlaması daha iyi, daha çok esmer peteği tercih ediyor arkadaşlar. Yani arı hangi çıtada kışlar? E, üstünde kemer şeklinde bal olan, ortasında e, yavru atacak alan olan ve mümkünse esmer bir petekte. Şöyle diğer çıtalarımı da bir kontrol edeceğim. Aslında bizim buranın henüz nektar akımı yok. Dediğim gibi az bir nektar geliyor ama maşallah bu arımız çok güçlü. Bu çıtamızı da arımız alt kata yapıştırmış. Muhtemelen kısa bir çıta. Gördüğünüz gibi arkadaşlar bu çıtamızın da yarıdan fazlası sırlanmış. Nektar dolmuş. Maşallah ağır bir çıta yine. Arkası yine aynı şekilde. Maşallah. Çok güzel. Yani nektar akım dönemi henüz girmedi ama çok güzel. Arımız bal getirmiş. Arımız dediğim gibi güçlü olduğu için arkadaşlar nektar akımı az da olsa verimi çok oluyor. Ben şöyle bu çıtanın altındaki dalağı alacağım.
Elimden geldiği kadar arılarıma çıta üstünde veya altında dalak attırmamaya çalışıyorum arkadaşlar. Hatta bu çıtamızı böyle bir üstlüğümüze alıp aşağıya yaptıkları bağlantıyı da temizleyeceğim. Şöyle son çıtalarımızı da bir kontrol edelim. Ay maşallah. Evet arkadaşlar. Yine çok güzel bu. Evet. Bu çıtamız da yarıya kadar sırlanmış. Gördüğünüz gibi. Sır dediğimiz olay arkadaşlar, e, arıcı arkadaşlarımız bilir, meslektaşlarımız bilir. E, sır dediğimiz olay bu açık gözlerin, bal dolmuş gözlerin kapanması olayı. Arımız bunu doldurur, işler. Bal olduktan sonra kapatır arkadaşlar. Ve e, şöyle söyleyeyim, bir çıtayı almak için en az üçte ikisinin sırlanmış olması gerekiyor ki e, balımız cıvık olmasın arkadaşlar. Su oranı, nem oranı çok düşük olması için üçte ikisinin sırlanması gerekiyor. Çıtamızın arkası da yine e, neredeyse yarıya yakın diyelim. Üçte biri sırlanmış ve nektar dolmuş. Çok güzel. Şöyle bu çıtamı da kenara alacağım. Son çıtamız arkadaşlar. Şöyle bu çıtamızı da bir kontrol edelim. Maşallah. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Bu çıtamızda birkaç tane gördüğünüz bu sarı yerler polen. Ve bu çıtamız da komple nektar dolu. Bir kısmı kapanmış ve kapanmaya devam ediyor. Arka kısmını yine komple nektar doldurmuşlar. Arılarımız çok güzel. Ee, tekten böyle gördüğünüz bir iki tane kapalı yer var. Kapatmaya başlamışlar yavaş yavaş. Aslında bu arımın alt katını da kontrol etsem iyi olacak. Alt katta şöyle göstereyim arkadaşlar. Dediğim gibi çıtamızın bir tanesi e, kısa bir çıta muhtemelen diğer çıtalardan. Arımız altına dalak atmış. Çıtaya çıkıp inebilmek için. Aynı zamanda oraya nektar dolduruyor. Alt katta bu son iki üç çıta arkadaşlar. Hatta son çıtamızın bir kısmı buradan görünüyor. Şöyle sırlanmış üst kısımdan.
Ama e, bugün açmayacağım. E, saat biraz geç oldu. Arımızı çok da huylandırmayacağım. Çünkü tarlacı arılarımız yavaş yavaş dönüş yolundalar. Dönüş yapıyorlar. E, alttan ortalama olarak, yani üst kat bu durumdaysa alttan iki üç çıtamız daha ballı çıtadır arkadaşlar. Şöyle tekrardan tripodumu yerleştirip ikinci kattaki ballık kontrolünü yaptık arkadaşlar. Bu arımızın çok şükür herhangi bir sıkıntısı görünmüyor. Yani arılarımız gayet güzel. Ee, yani şöyle üzerlerinde herhangi bir varroa ile alakalı bir durum yok. Hatta ben şöyle alt kattaki dalakları alacağım. Evet arkadaşlar, buradan gördüğüm kadarıyla e, dört çıtanın üst kısmı sırlanmış. Maşallah. Muhtemelen son dört çıtamızda bal. Ben hemen şöyle dalakları, çıta üzerindeki dalakları alacağım. Bu arımız muhtemelen yine dalak atacak ama en azından e, biz çıtaları kontrol ederken nektar koymadan alırsak, kontrollerimizi nektar koymadan yaparsak kovanımızın içerisine nektar akmayacak arkadaşlar. Genelde bu tarz e, aralara ördüğü zaman nektarı dolduruyor. Biz çıtayı çıkartırken orası patlıyor ve kovanımızın içine nektar akıyor. Bu da e, yağmaya sebebiyet verebilecek bir durum. O yüzden elimizden geldiği kadar kovanımızın içerisinde çıtalara dikkat edip patlatmıyoruz arkadaşlar. Bal dökmüyoruz. Şöyle bu arımızın kat kontrolü tamam. Herhangi bir sıkıntımız yok. Ve çıtalarımız da gördüğünüz gibi maşallah e, nektarla dolmuş. Kapanmaya başlamış. Büyük kısımları kapanmış. Ama nektar akımı bu şekilde devam ederse dediğim gibi bir hafta içerisinde arımız da güçlü olduğu için bu balları alabiliriz. Yani Kurban Bayramı'na e, birkaç gün kaldı arkadaşlar. Ben artık cumartesi günü son kontrolü şöyle kısa bir kontrol yapacağım. Ve ondan sonra yaklaşık bayramdan bir hafta sonra, e, bayram tatilimizden bir hafta sonra tekrardan bir kontrol yapacağım. E, muhtemelen bu ikinci kattaki ballarımızı alacağız. Ben şimdi şöyle çıtalarımı yerleştiriyorum. Geçen yıl e, daha önce deprem olduğu için arkadaşlar bizim arılarımızın büyük bir kısmı depremde battı. Geçen yıl e, ilgilenemedik. Arılarımıza bakamadık. Bir kısmı da o şekilde telef oldu diyelim. E, ama e, bu yıl arılarımızla ilgilendik çok şükür. Bölme yaptık. E, oğul aldık. Arımızı hem arımızı çoğalttık hem de bal alacağız inşallah. Geçen yıl e, biz evde yemeğe bile bal alamadık. Ama e, Allah'tan bir sıkıntı olmazsa inşallah bu yıl kendi ballarımızı, özellikle arkadaşlar şöyle göstereyim yine, e, şerbetliğin altındaki dalağı almadım. Normalde bunu kesip bir çıtaya yapıştırıp karakovan örmelerini sağlayabiliriz. Ama ben e, bu şekilde bıraktım. Yine bir sıkıntı yok çünkü arımı sürekli kontrol ettiğim için. Şöyle bırakalım. İkinci kat kontrolünü bu şekilde yaptık arkadaşlar. Ballıktaki ballık durumumuz iyi. Bal durumumuz iyi. Yani üst katımız bu şekilde ise stok durumumuz e, zaten gayet güzeldir. E, alt kattaki stoklar. Bu şekilde kontrol yapabilirsiniz. Ben elimden geldiği kadar kendi arımı kontrol edip videoya aldım. Kanalıma abone olup bildirimlerinizi açmayı unutmayın arkadaşlar. Ve e, yine hobi arıcılık yapan arkadaşlarımız özellikle arıyı açarken benim arım uysal, benim arım e, sinirlenmez, kızmaz diye bir şey yok arkadaşlar. Arı sahibini tanımaz. Eldivenlerimizi takıyoruz. Maskemizi giyiyoruz. Körüğümüz yanıyor. O şekilde arımızı kontrol için açıyoruz arkadaşlar. Benim tavsiyem bu şekilde. Bazen internette biz de görüyoruz, denk geliyor. Atletle arı açılıyor mesela. Yani bu şekilde ben tavsiye etmiyorum. Sonuçta onu e, binlerce insan izliyor. Atletle kimsenin karşısına çıkılmaz arkadaşlar. Yani sıcak olabilir. Şu anda bizim burada da hava çok sıcak. Yaklaşık kırk derece. Ama atletle kimsenin karşısına çıkılmaz. Herkese teşekkür ederim arkadaşlar. Şöyle arımın durumunu bir daha göstereyim. Kanalıma abone olup bildirimlerinizi açmayı unutmayın arkadaşlar. Herkese teşekkür ederim.